Дэнэурэ си щхьэц нэгъуэшхуэри сэрмыгъуэ мэжэцым щызэпимыхи, ӀэщӀэкӀэ сызэпэхынуми сэрмыгъуэ, а щӀалэр сэ сигу имкӀ. ГуащӀэурэ ди лъагъуныгъэри сэрмыгъуэ сэ щэхуу нобэ сощэкӀи, пэшхьэхэр зымызэгъэхэми сэрмыгъуэ дунейми сыт щалъэгъуа. Жыжьэурэ уи къысхуэгуплъурэ сэрмыгъуэ ӀэпэщкӀэ уи къызэпсалъэ, уи нэгъуэр къызэбгъэпсалъэмэ сэрмыгъуэ ди Ӏуэхур къызэфӀэкӀ. Къайсэщым къикӀыщ си унэми сэрмыгъуэ мафӀэгур щызэрызошэ, зэпылъу зэрынэщӀэхэри сэрмыгъуэ дунейкӀэ ар жыхьэнэмэ.
İnşallah. Ayakkabılarınızdan bir şey. Işık abi, ışık yetersiz. Keşke kameranın ışığı olsaydı.
Ben kış yaz hiç yani bir dakika boş kalamıyorum. Ha?
60 yaşında.
78 yaş.
Ya ben senden büyüğüm. Ya.
Ahırlarımız falan çok müsait modern ahırlar değil abi yani.
Şu hayvanlar
Burası soğuk oluyor mu?
Yok, soğuk olmuyor. Hiç
Çıkar inşallah soğuk.
Bir de çek. Traktör getirsen burada çekti. Götürürken de şey yapar. Uzun Yayla'da benim manzaramı bulamazsınız diyor.
Valla.
Babasını bile tanıyor. Zahmetli Anzor amcayı da bilir mi?
Bak abi
58 yaşında
bu muhitin insanları hep tanır.
Ben her sene
Bu ormanın tamamı baştaki hayvanlar.
Solda da var abi ya.
Solda da var, şurada. Şu yeşillikleri, tarlaları şöyle bir geniş şey yapalım.
Sene öncesine kadar.
Yani burada suyun olduğunu siz hatırlıyorsunuz.
Çok iyi hatırlarız. Hepimiz hatırlarız belli bir yaşta.
Aynı zamanda burada su varken köyünüzün hayvanları, koyunları, inekleri vesaire sulanıyor muydu burada?
Sulanıyordu.
Peki hiç devlete müracaat edip buranın korunmasını düşünmediniz mi şimdiye kadar?
Devlete benim bildiğim kadarıyla Faik Az muhtarken bir dilekçe verdiğini biliyorum. Ondan sonra işte o bayan arkeolog onu arşivlerden mi buldu? Geldi bir araştırma yaptı. En iyi bilgiyi benim bildiğim kadarıyla amcam biliyordu biraz. Onun dili şey oldu, felç geçirdi. Konuştuğu anlaşılmaz oldu. Yalnız Faik abi bayağı ilgilendi bundan. En çok bilgi benim bildiğim kadarıyla onda olur.
Peki devletin kendisi tarihi eserlerle uğraşan Müzeler Müdürlüğü bu işle hiç uğraşmadı mı?
Biz görmedik uğraştığını. Yalnız devlet su işlerinin şeyi geldi, kepçesi bir tane şu karşı tarafları. Şuralardan iki yamaçtan da çukurlar açtı. Kil arıyoruz dediler. Ben geldim. Tarlalar bizim buralar. Rica ettim, geri kapatın, böyle bırakmayın dedim. Kapattılar, öyle gittiler. Fazla bilgi vermediler.
Peki Tekin Bey, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Kapat.